Hepinize selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz. Şöyle oyundayken giriş yapayım dedim. iki sıfır öndeyiz zaten. Evet. <clears throat> Dur ya. Ana. Kör oldum. Birinci kilimizi almayı başardık. Şöyle. Yandan mı saldıracak, ne edecek ya? Lan! Yukarı çıkmış. Dur bir dakika. Şu D M R'ı alayım ben. Mini on dördü. <clears throat> Evet abi, hemen şöyle. Ben niye yakına girdim ya? Dur dur dur. Ben buradan mı bakayım adamlara, ne diyeyim? Aldım. Ulan canı bir kaldı ya. Canı bir kaldı ya. Öyle de kaçmazsın değil mi? Dur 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 dur. Ama bir tane headshot, bir tane body shot yedin. <clears throat> Yuh ya, yuh. Yuh yani. Aldım birisini. Diğerini de aldım, çok güzel. Ana bomba mı attı bana? Aynen. Son anda kaçtım ha. Selamun aleyküm. Mermim bitti. Ortada silah var mı? Yok. Buradaki silah M dörde koş, M dörde. Dur abi, dur abi, dur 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 dur. <clears throat> Arkadaşlar e, videonun sesi biraz kötüyse kusura bakmayın. Ah be. Ah be. <clears throat> Şuraya geçsem. Ana. Oğlum ya. Evet. Adam şuradaydı değil mi? Dur bir dakika. Son anda beş elli altısını ver. Alamadım ki beş elli altısını tüh. Dur bekle bekle. Şöyle bakarsam. Oğlum. <clears throat> Dur ya, uzaktan kar doksan sekizde mi oynayayım, ne diyeyim. Bekle bekle bekle. Geliyorum. Bak oradan, bak oradan. Onu. Dur M dörde mi geçeyim, ne yapayım? M dörde geçiyorum. Üf, takım arkadaşım beni kurtar. Helal. Bas abi bas bas bas. Biz kazanacağız zaten bu oyunu belli. Ana. Canım azaldı. Oha ne oldu lan? Oha ne oldu? Anlayamadım orada ne olduğunu. Şurada doğru koşuyorsa tutar diyecektim ve kazandık. Kazandık. <clears throat> on sekizde işte tane adam şey olmuş, ömür olmuş. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videomuza like atmayı ve kanalıma abone olup yorum yazmayı unutmayın. Şimdilik bu kadar. Başka P U B G Mobile videolarında görüşmek üzere. Bay bay.